Baba, şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Buyurun.
Benim yaptığım bütün hareketlerin aynısını yaparsan 50 lira vereceğim. Kabul mü?
Kabul.
Ama sen yapamazsan sen bana 50 lira vereceksin.
Olabilir.
Anlaştık mı?
Olabilir. Tamam.
Tamam. Gel başlıyoruz.
Evet.
Geç bakayım. Tamam, şimdi geç yana. Şimdi gel bakayım.
Bu yoktu piyasada. Nereden çıktı? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, yapma.
Hadi yap bakalım.
Evet. Sevmem böyle şeyi. Tamam, 50 lira vereyim.